Merhabalar. Bu videomuzda yenilenen üç ürünlerinin e, yeni arama metotlarından bahsedeceğiz. Hemen geçelim. E, öncelikle programımızı açtığımızda karşımıza gelen e, yukarıdaki üst bardaki arama alanına istediğimiz modülü yazabiliriz. Görüldüğü gibi sipariş yazdım ve satış siparişleri alanından e, ilgili e, bölümümüzü e, bölümümüze ulaşmış durumdayız. İkinci bir yöntem, herhangi bir browser açıkken browser'daki alanların üst barını temizleyerek ilgili aramak istediğimiz alanı yine yazarak bu alana erişebiliriz. Bu da farklı bir yöntem. Yine üçüncü bir yöntem olarak şöyle arama yapabilirsiniz. Sol üst menü alanına tıklayarak buradaki arama alanını kullanıp ilgili bölüme yine bu başlıktan ulaşabilirsiniz. E, Farklı bir arama yöntemi yine e, bundan da bahsedeyim. Menü dediğimizde karşımıza gelen bölümde yukarıdaki e, kare simgeyi tıkladığımızda burada üç ürününün modül ve modül altındaki alanlarını tüm başlıklarıyla beraber görebileceğiniz e, bölüm geliyor. Bu alandan yine istenen e, bölüme ulaşabilirsiniz. Burada yine kullanılabilecek güzel bir bölüm. Bu şekilde ürünle ilgili farklı arama yöntemlerini kullanabilirsiniz. Kolay gelsin.